İşlemlerin geç yapıldığı iddia edilen Elazığ P T T Kargo binası önünde uzun kuyruklar oluştu. Sıra bekleyen vatandaşlar duruma tepki gösterdi.
P T T Elazığ Dağıtım ve Toplama Merkezi'nde kargolarını almak isteyen vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu. P T T Kargo binası önünde sabahın erken saatlerinden itibaren kargo için uzun kuyruklar oluşturan vatandaşlar tepkilerini dile getirdi.
Abi araçları gördüğünüz gibi bu araçlar kargoya normalde dağıtımda olması lazım. Şu anda Elazığ'ın bütün caddelerini vızır vızır gezmeleri gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi yatıyor araçlar. Bunu da sorduğumuzda illaki bir yok yakıtı yok. Yok bilmiyorum ne saçma sapan şeyler söylerler. Bunların cevabı bitmez. Şimdi içeri gideceğim, muhtemelen kavga edeceğim. O zaman size daha büyük bir şey çıkabilir.
Sağ olsunlar, bizi çok iyi rezil ettiler. Teşekkürler, kolay gelsin.
Benim bir de işe girmek için arkadaşım ben bana vekalet verecekti. Çok acil bir durumdu. Bir haftadır taşımada gözüküyor. Geleyim kendim alayım dedim. Yine bir saat bekledim. Noteri kaçırdım. Çocuk işe giremeyecek az kalsın. Bir, bir saat daha geç kalsaydı.
Yani bence çalışmıyor. Yani gördüğünüz gibi bir ton araç var burada. Ama e, ben bir haftadır hemen hemen bekliyorum. Benim e, kargom gelmedi bana. Mecburen hani buraya gelip almak zorunda kaldım.
Vatandaşlar kargolarının neden eve getirilmediğini merak ederken bu durumdan ötürü mağduriyet yaşadıklarını belirttiler.
Yani bir saattir bekliyorum.
Niye bekliyorsunuz?
E, şeye getirmiyorlar, eve getirmiyorlar. Mecburen burada böyle sırayı beklemek zorunda kalıyoruz. Yani bayağı sıra vardı ve bir de bu soğukta çok zor oluyor. <laughs> Şu an içeride kaç kişi şey çok şikayetçi. Yani bir saattir bekliyoruz filan diyorlar. Bazıları belki de daha fazla bekliyor. Yani bu durumun bence düzeltilmesi gerekiyor.
Ben on beş Ekim'de e, kargom Elazığ'a geldi. yirmi Ekim'de e, evime geldiği söylendi. Öyle bir mesaj aldım.
Gelmedi mi?
Hayır, gelmedi.
Neden peki? Niye böyle oluyor?
Bilmiyorum, yani çok saçma geliyor bana şu an. Çok mağdur olduk gerçekten. Ben Fevzi Çakmak'tan buraya kadar geldim kargomu alabilmek için. beş gün zaten dağıtımda bekledi. E, bir de gelmedi. Gelmemesine rağmen e, geldiğine dair mesaj aldım. Maalesef bu şekilde mağdur edildik.
Abi burası çünkü devlet e, kamu kurumu. Kamu kurumu olduğu için rahat özgürce davranabiliyorlar. Pazartesi günü akşam yedide kargom geldi. Normalde evime kadar getirmeleri gerekiyor. Üç defa da geliyorum ayrı ayrı günlerde. İşte şeyi açmamışız. Ee, gelen o kargo kutuları var ya, onları açmamışız. Açtığımız zaman size haber edeceğiz. Üç defa da geliyorum. Hala da içeride de sıra var. Bir kişi geliyor kargoyu böyle bir dakika ben gideyim içeriden kargoyu arayayım. E, bulursam getiririm, bulamazsam getiremem. Orada da on kişi sırada bekliyor. Yani bu bir kişinin yapacağı iş mi?
Genel olarak içeride bir tadilat yapılıyor. Bir yoğunluk mevcut. Yani işleyiş çok yavaş şu anda. O yüzden de hani insanlar burada mağdur oluyor. Sürekli burada bir sıra var yani.
Yani normalinde aslında herkesin kendi evine gelmesi gereken insanların adresi normalde her şey yazıyor yani. Kendi adreslerine gelse daha iyidir yani. İnsanlar rahat eder, böyle bir sıkıntı kimse yaşamaz yani.